Hoş geldiniz diyoruz. Ben Yavuz. Babalar neredeyiz? Standart yine Aviator'da. Şimdi bakalım. yirmi üç altmış, yirmi beş altmış. Şimdi iki dakika aralığında bir tane vermiş. Bir tane de tekten vermiş. Büyük ihtimal geçmişten gelen bir tane pembenin onuncu dakikasını falan verdi. on yedi şu on altı olması gerekiyor. Bakayım ben. Aynen öyle bak. Geçmişten gelenin de onuncu dakikasını vermiş arkadaşlar. Dostlar bu arada oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli, bilginiz olsun. Sizler de oralardan girip güvenli şekilde oynayabilir. Uyguladığımız taktiği siz de uygulayabilirsiniz. beş yüz, beş yüz, beş yüz şöyle bin bir yazılayım kanka ilk başta. Dostlar geceliğin zaten çok güzel bir analiz gecesi yaptık. Gerçekten Aviator kazanç gecemiz dünden müthiş geçti. Çok güzel kazananlar da oldu. Discord üzerinden bilginiz olsun. Bu Aviator kazanç gecelerini günlük Discord üzerinden yapıyoruz. Ondan sonra gelip sizler de katılarak hiç yoktan analizden faydalanıp biraz da olsa paranızı katlayabilirsiniz. Bilginiz olsun diyorum. Hoppa dostlar, uyguladığımız taktik standart sinyal taktiği. Bak girdim, daha neydi adı bir dakika geçmedi arkadaşlar. Son pembeye göre analiz yaptık. Hop yapıştırdık, ilk pembemizi aldık bak. beş bin lira on üç bin lira şu anda. Tıkır tıkır işliyor arkadaşlar taktik. Bilginiz olsun. Sinyal taktiği dediğimiz taktik son pembeye göre hesapladığımız arkadaşlar iki dakika üzerine koyarak aralıklardan bir sonraki pembeyi bulduğumuz bir taktik. Aslında basit bir taktik. Ama bunun için tablo analizi, geçmiş tablo analizi çok önemli. Bilginiz olsun. Zaten biz saat şu anda kaç? Bak beş yirmi yedi. Zaten ben bir daha bir saat öncesinde falan Discord üzerinde arkadaşlarla beraber hep beraber oynadık arkadaşlar. Gerçekten güzel de kazançlar elde ettik. Kazananları şimdiden tebrik ediyorum. Şimdi oyuna odaklanalım, yirmi sekiz. Şimdi burada yine bir gireceğim. Çünkü şu an bir tek bir çift neydi adı gidebilir pembe. Ya da bir tanesine neydi adı karavana yazıp mesela bir tanesini karavana yaz dedim. Tek ihtimalini iptal edip tekrar çiftten devam edebilir. Veyahut da tam tersi çift ihtimalini iptal edip tekten devam edebilir. Şimdi çünkü yirmi altı yirmi yedi yaptı. Şu an tek için iki tane pembe attı. Çift için neydi adı bir tane, özür dilerim, tek için üç tane pembe attı. Çift için bir tane pembe attı. Büyük ihtimal oyun kendini tekten devam ettirecek diye düşünüyorum ama şimdi analiz yaparak gideceğiz zaten. Bakalım be. Bu arada dostlar yine hatırlatmamız olsun. Oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitlidir. Sizler de oralardan giriş sağlayıp neydi adı uyguladığımız taktiği uygulayarak sizler de para kazanabilirsiniz. Çok basit bir para kazanç yöntemimiz var. Bunları da zaten Discord üzerinden herkese öğretiyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi burayı bir yirmi sekiz. Burayı bekleteceğim kanka. yirmi dokuzda iki yetmiş dört patladı. Sıkıntı yok. Dur bakayım bir yirmi beş. Şimdi yirmi dokuz. Burası neydi adı? İhtimali yüksek olduğu bir yer olduğu için burada birazcık abanacağım. iki bin bin alacağım. Bir tanesini garanti alacağım arkadaşlar. Kasa korumalı gideceğim birazcık. Şimdi bazı <laughs> arkadaşlar da şey diyecek. Dur bakayım şuraya. altmış, yetmiş, doksan, iki. Birazcık beklesin abi ya. Bir tık beklesin.
üç. Şimdi genelde ben iki x'ten de bozmuyorum arkadaşlar. beş x'te bozuyorum ama size ah bak gördün mü? Size tavsiyem iki x'te bozmanız ki kasanız bir anda düşmesin, kasa korumalı olarak gidebilin. Yirmi dokuz otuz altı. yirmi dokuzun tam kıçına geliyor. yirmi dokuzun kıçında iki bin iki bin gözümü kapar karar abancım abi. Şimdi beş lirayla on üç liraya kadar çıkmıştık. Şimdi iki liraya kadar tekrar düştük. yirmi dokuz otuz altı bak yirmi altı. Oradan neydi adı? Şimdi otuz da bir ihtimal. otuzda çiftin ihtimali oldu. Hoppa. Bak burada hiç neydi adı iyi yapmadım burada. Keşke iki bin iki bin almasaymışım burada ya. Şu bir yedi yüz otuz beş abanalım abi şurada tek taraftan. Tek taraftan bir yedi yüz otuz beş atalım. Bir de cuvarımı severim dur. Şu anda sinyal taktiğine göre yirmi dokuz otuz değerliydi bizim için. yirmi dokuzuncu ve otuzuncu dakika arkadaşlar. Çünkü iki pembenin de dördüncü dakikasına tekabül ediyordu. Onun için yirmi dokuz otuz biraz yüksek ihtimal görüp ben bir öncesinde iki bin iki bin abandım ama sanırım o ihtimali burada verecek ya. Evet, yüksek ihtimal burada verecek o ihtimali. Ama bunu birazcık bekleteceğim çünkü bir önceki pembe elli iki, ondan önceki pembe on beş. Arasında neredeyse hiç atmamış gibi. Bunu ben bir yirmiye bekletirim dayı oğlum. Bir yirmi gelir be. Bir yirmi gelir bak, tatlı olur bizim için. Bir yirmi gelirse bizim için çok tatlı olur. Yaparsın buna. Yaparsın koçum. Abi bir tık daha gidiyor lan. otuz mu alsam acaba? on beş elli arası otuz ihtimali var. Oy yirmi altı aldım. Ana yirmi altı sıfır dokuz aldım. yirmi altı seksen beş patladı bak. Bugün yine müthişim. Bugün yine müthişim ilik gibi. Lan hiç sormayın zaten. Discord üzerinde yayın yaparken arkadaşlar neydi bunun adı? üç tane pembeyi yüz x'e bekleteceğim diye bıraktım. Birisi doksan x'te patladı. Birisi altmış x'te patladı. Lan ananı avradım dedim. Çıktım en son. Ama aynı zamanda tabi o x'lerden yüksek paralar kazanan arkadaşlar da oldu. Neyse sıkıntı yok abi. Yakalayamadığımız pembeye değil, yakaladığımız pembeye sevineceğiz. Yakalayamadığımızı üzülmeyeceğiz. Bak şimdi otuzda tık dedi saldı. yirmi altının dördüncü dakikası arkadaşlar. Çift'in dördüncü dakikasında verdi. Şimdi her ikisinin altıncı dakikaları da kıymetli aslında. Bilginiz olsun. Şimdi yirmi beş, otuz bir. otuz bir bir tık kıymeti biniyor ama otuz birden de çıkmış otuz ikiye kafa yapıyor. otuz iki de yine aynı şekilde zaten kıymetli. otuz iki deneyelim. Bak beş lirayla girdik. iki liraya kadar düştük arkadaşlar. yirmi bin liraya çıktık. Şimdi ufak ufak deneyerek gideceğiz. Tabloyu çok hızlı açıp kapatıyorum. Ben o dakikaları zaten kafama yazıyorum arkadaşlar direktman. Siz bunu eğer daha yeni başladıysanız bu dakikaları kağıda yazarak da işlem yapabilirsiniz. İşte ikinci dakikası, dördüncü dakikası, altıncı dakikası, sekizinci dakikası, onuncu dakikası diye bilginiz olsun. Sinyal taktiğini daha rahat kavrayabilirsiniz. Yine hatırlatmamız olsun. Şurada bir abanayım da dur beş yüz tekten. Yine hatırlatmamız olsun dostlar. Oynadığımız yer, yer, oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli. Sizler de buralardan girip bu şekilde paranızı katlayabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Bu oyunda para kazanmak çok zor değil. Sadece taktiği uygulayabilmek için tablo analizi çok önemli arkadaşlar. Onun için taktik tek başına bir şey ifade etmez. Tablo analizi de güzel yapmanız gerekiyor. Bu yirmi altı yalnız yakaladığım zaman bizim Discord'dan yazmışlar. Abi yalnız iyi yakaladım falan falan diye. <coughs> Teşekkür ediyorum Odincim. Şimdi baba şey yapacağız. Neydi adı? on sekiz bine kadar indirdik. otuz iki otuz beş. Aslında bak burası da pembe ihtimali varmış. Burası da altıncı dakikaya tekabül ediyormuş. Ama neydi adı? altı verdi. Şimdi en son pembe, yani bir önceki elli ikinin altıncı dakikası arkadaşlar. Burası sıfır üçe tekabül ediyor. Ondan sonra ama özür dilerim otuz üçe tekabül ediyor. Bakayım otuz iki, otuz üç. otuz üç tam kafa yapıyor burası. Burası altıncı dakika. Bakın arkadaşlar altıncı dakika onuncu dakikalar bizim için kıymetlidir en son pembeden sonra. Bilginiz olsun altıncı dakikalarda onuncu dakikalarda hele bu gece ne pembeler gördük. Bakalım bu sefer bize ne yapacak? Çok neydi aşırı bir pembe beklemesem bile beş üstü sağlam zaten burada. Abi yürü. Bak bir on x daha ver bana, tamam kafamız rahat ayrılalım. Adamsın kardeşim benim. Adamsın adamsın. Bak sabah şekeri, şerefsizim sabah şekeri ya. beş bin lira bıraktıydım kasada. Zaten geceliğin bayağı bir kaç neydi adı dört yüz K'ya kadar falan yükselttim kasayı da. Neydi adı? Şimdi de dedim hiç çoktan neydi adı video kaydı açayım. Bir de beş lirayla dedim gireyim. Bakıyoruz. otuz iki, otuz üç gördünüz mü arkadaşlar? altıncı dakikaya bıraktım. Neyin altıncı dakikasına bıraktı? Neydi? elli iki x'in altıncı dakikasına bıraktı. Çok temiz, çok güzel, çok da görülebilir bir pembeydi. Siz de bu pembeleri net bir şekilde benim gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videolarımızı takip etmek. Bu şekilde sinyal taktiğini kafanızda yavaş yavaş oturtabilirsiniz. Oturtamadığınız yerler için Discord'a gelirsiniz. Discord'da zaten akşamları analiz gecelerimiz oluyor. Aviator kazanç gecelerimiz oluyor. Oralardan da kendiniz ufak tefek bir şeyler kapıp neydi adı kasanızı katlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Zaten kasa katlamanıza da orada yardımcı oluyoruz. Yine hatırlatmamız olsun. Oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabit dostlar. Oralardan girip siz de güvenli bir şekilde bu taktikle paranızı çok rahat katlayabilirsiniz. Farklı yerlerde bu taktik geçerli olmayabilir. Çünkü tablolar farklı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun için oynadığımız yerleri tavsiye ediyoruz. Yine motor neydi adı Necati iş başında abi, çok hızlı konuşuyorum. otuz üç. Ama şimdi bu oyunu anlatırken hızlı konuşmamız gerekiyor. Çünkü saniyelerle oynanıyor kanka. Saniyelerle oynandığı için. Şimdi otuz bine kadar düştük. Şimdi burada ne yaparım biliyor musun ben? Şu dakikayı bekleyeceğim şimdi. Normalde bir sıfırlardan hep zarflardım ama şimdi konuşurken zarflamadım ya. Bazen kaçıyor. İyi. Ben bir sıfırlarda totem olarak zarflıyorum arkadaşlar zaten. Şimdi şurada bir iki bin iki bin bir deneyeceğim kanka. otuz beş yirmi sekiz dur otuz beş neydi adı? otuz üç otuz beş. Aslında ikinci dakikası burası denenebilirmiş de şu yirmi altının altıncı dakikasına odaklandım birazcık. yirmi altı x'in.
Orada da hiç yoktan geri bir iki x'imiz var ama bakın sinyalin olduğu yerde zaten iki x garantisi vardır arkadaşlar. Bunu Discord'da da söylüyoruz. Bak otuz üç yirmi beş, otuz üç kafaydı. Şimdi bak şimdi bir yirmi yedinin peşi de bir yirmi altı. Evet burada o bak şimdi on altıyı aslında yirmi altı iki yerden destekleyecek. yirmi beşte aslında şu anda yön de değiştirdi tablo. otuz beş kırk üç. Burası en aslında buraya biraz odaklıyım ama bir tanesini garanti alacağım ne olur ne olmaz diye. Tablo kendini uzatabilir çünkü güzel pembeler verdi arkadaşlar. Ne diyorduk? altıncı ve onuncu dakikalar kıymetli. Sinyal dakikalarında kesinlikle iki x görürsünüz. Bu iki x garantisiyle giderek siz de paranızı daha da fazla katlayabilirsiniz. Sadece pembeyle para katlanmaz. Bak iki x garantisini iyi ki almışım. Normalde kolay kolay iki x garantisini almam. Emin olmadığım yerlerde birazcık böyle yapıyorum. Şimdi yürü. Ve bir yandan da bildirim geliyor. <laughs> Şey yazmış o dedim. Bizim Discord'daki arkadaşlardan biri gece dedim ki analizdeydik ya. Abi hayırdır iki x de bozuyor falan <laughs> falan yazıyor. Bir sıkıntım var diyor. Neyse bak. altıncı dakikayı iki x garantisiyle geçirdi. Aslında burada iki x iki x alsaydık kasamızı her türlü iki kat, yani neydi adı? Aldığımız bahisin iki katına çıkartmış olacaktık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bugünlük de böyle olsun diyoruz. beş bin lirayla girdik, otuz bin liraya çıktık. Sabah şeker oldu. Gece de güzel kazandık zaten. Bizi izleyen için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz dostlar. Bir sonraki videoda ve bir sonraki yayında görüşmek üzere diyoruz. Yine hatırlatma olsun. Oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli dostlar. Oralardan girip siz de güvenli şekilde işlemlerinizi sağlayabiliyorsunuz.